Merhaba Sanat Atölyemin güzel takipçileri. iki bin yirminin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne ekersen onu biçersin diye güzel bir söz vardır. Umarım bu yılın sonunda hasadınız bol olur. Yeni yılda bambaşka hissedelim. Yaptığımız her şeyi farklı yapalım. Bakmadığımız yerlerden bakalım. Ve asla dediklerimize kapıyı aralayalım. Şeffaf ve tertemiz bir yıl olsun. Nihayet bir hafta gibi bir sürenin sonuna geldik. Ee, yani çekiliş zamanı geldi. Ee, sizler için hazırlamış olduğum yeni yıl temalı ekmekliğimi şimdi içinizden birine hediye edeceğim. Ee, bu yüzden hiçbirinizi fazla bekletmeden çekilişe geçmek istiyorum. Hepinize tekrar bol şanslar diliyorum. Buyurun çekilişimizi yapalım. Evet, yeni yılın ilk çekilişini yapmak üzere bilgisayarımızın başına geçtik. Şimdi önce çekiliş listemizi açalım arkadaşlarım. Evet. Ee, Nurettin Atakan Bey ile başlayan YouTube'dan katılımlarımızı şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Gördüğünüz gibi e, adetle yazdığınız yorumlarda yazdığınız yorum kadar ismi e, listeye ekledim. Mesela İzmirli Genç yirmi tane yorum yapmış. Aynı şekilde Şule Büyük Aslan, Rabia Koç, gördüğünüz gibi yüz yirmi tane yorum yapmış. Halime Koç yirmi tane, Leylim Ley iki ayrı bölümde, birinde yirmi altı, birinde sekiz, yaklaşık otuz kusur tane. Ee, Fırat Yüksel kırk altı tane. Öncelikle sabırla, e, katılımlarınızı, e, katladığınız için çok teşekkür ediyorum. E, kırmızıyla yazılanlar da Instagram'dan katılan arkadaşlarım. Listemiz bu şekilde, tüm yorumların tamamıyla üç yüz yirmi üç adetlik bir girişimle tamamlanmış oldu. Dün akşam kapattık çekilişimizi. Onu da hemen şuradan görüyorsunuz. Kapandı diye belirtmiştim zaten. Instagram'da da aynı şekilde yazdık. Şimdi, e, iki bin yirmi birin bu güzel Noel Babalı ekmekliğini hangi arkadaşımızın kazandığını belirleyeceğimiz sayfaya gidelim. Çekilişimizi yapacağımız sayfaya. Evet, açıyorum. Şimdi burada bir ile üç yüz yirmi üç. Tekrar kontrol edelim. Hatamız olmasın. Kaç yorum vardı? Evet, üç yüz yirmi üç kişilik Çekilişimizi gerçekleştirelim. Evet, oldukça heyecanlıyım. Bakalım kime çıkacak? Ha, bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, sabırla e, yorum yazarak şansını katlamaya çalışan arkadaşlarımın arasından bir kişiye teselli ödülü vermek istiyorum. En çok yorum yazanlarda sıralamaya göre. Şimdi yapacağımız çekilişin sonunda kazananın arkasından kazanamayan arkadaşlar da en çok yorum yapan arkadaşa bir teselli ödülü vermek istiyorum. Şimdi önce kazananı bir belirleyelim bakalım. Evet, şimdi çekilişimizin tarihlisini belirliyorum. seksen dokuz, seksen dokuz, seksen dokuz. Rabia Koç. Evet, çekilişimizi Rabia Koç kazandı. Büyük bir sabırla çekilişimize yüz yirmi defa katılım yapmıştı. Ee, Rabia, yürekten kutluyorum seni canım. Hediyemi iyi günlerde kullanmanı diliyorum. Bana ulaşman için bekliyorum. Dediğim gibi yorum sayısında en yüksek olan arkadaşlardan birisine teselli ödülü vermek istiyorum. Şöyle yukarıdan bir bakalım birlikte, haksızlık olduğunu düşünmenizi istemiyorum çünkü. Gördüğünüz gibi çünkü yanlarında katılım sayıları var. Şimdi bu arkadaşların arasında Leylimle iki ayrı yerden girmiş. Yani iki farklı günde girmiş daha doğrusu. Yine de toplamı otuz yedi civarında yapıyor. Şöyle geçtiğim zaman Fırat Yüksel, e, Rabia'dan sonra gelen, e, adet, yani yorumlarda en fazla yorum yapan arkadaşlarımdan birisi. Fırat Yüksel'e de bir teselli ödülü vermek istiyorum. Kendisinin bana ulaşmasını bekliyorum. E, iyi günlerde kullanın arkadaşlarım. Yeni bir çekilişte görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bu çekiliş videoları beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Ee, bir yüreğe dokunmak, tanımadığım bir eve sevgimi göndermek son derece huzur verici. Yine güzel bir çekiliş gerçekleştirdik. İçinizden bir arkadaşımızı sevindirdik, mutlu ettik. Kazanan arkadaşım, hediyeni sevgiyle, huzurla kullan. Ee, çünkü harika bir enerjiyle sana geliyor. Üç gün içerisinde bana ulaşmanı rica ediyorum. Adresini alarak bir an önce hediyemi sana kavuşturmak istiyorum. Ee, eğer bu süre içerisinde bana ulaşmamış olursan çekiliş tekrarı yaparak ikinci bir şanslı belirleyeceğiz. Ee, kazanamayan arkadaşlarım lütfen üzülmesinler. Biliyorsunuz bu sayfayı takip edenler biliyorlar ki biz her yüz abonede bir çekiliş yapıyoruz ve sırayla, e, Türkiye'nin birçok yerine hediye gönderiyoruz. Çok kısa bir süre önce beş yüz aboneyi tamamladık. beş yüz abone için ayrıca bir çekiliş yapacağız. Ocak ayının içerisinde bunu gerçekleştirmeyi planladığımı söylemiştim. Yani çekilişlerimizin, e, sonu yok. Her yüz abonede çok güzel hediyeler dağıtacağız. Özel günlerde yine hediyelerimiz olacak.
Bu yüzden lütfen gönül koymayın ve kanalımda olmaya devam edin. Bu yeni yıl bize her an, her yerde hayal kurabilmeyi, bizi bekleyen yolu özgürce ve kahkahalarla yürüyebilmeyi, doyumsuz değil hoşnut olabilmeyi, sadece almak yerine vermeyi de öğrenebilmeyi, ne yaşandıysa yaşandı deyip dünü dünde bırakıp içinde olduğumuz o saliselik anda kalabilmeyi, yine yeniden ve yeni olana kucak açabilmeyi öğretsin. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Yeni yıl hepimize mutluluk, huzur ve sevgi getirsin. Bir başka çalışmada, bir başka videoda tekrar bir arada oluncaya kadar kanalıma abone olmayı, aboneyseniz abone olarak kalmayı ve beğendiğiniz videolara birer beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.